Bunu da söyledik. Ha, onu söylüyordum. Ee, İra'yla konuşurken şunu söyledi bana. Ya bunlar on dokuzuncu yüzyıla kadar bu Ermeniler rençber olmuşlar. Toprak kölesi olmuşlar. Sonraki kalkınmaları, on dokuzuncu yüzyıldaki kalk-, kalkınmaları gerçekten mucizevi bir olay. Çünkü çok çarpıcı bir şekilde on dokuzuncu yüzyıl sonuna gelindiğinde, bin sekiz yüz yetmiş sekizden sonrası, son Osmanlı'nın son kırk yılında Ermenilerin Osmanlı toplumu içindeki pozisyonu çok çarpıcıdır. Çok modern sektörlerin hepsinde lider konumundadırlar. Ekonomik durumları da iyidir. Daha doğrusu şöyle düzeltelim. Eski topraklarında, eski köylerinde, doğunun köylerinde ve kasabalarında yaşayan Ermeniler bin dokuz yüz on beşe gelindiğinde hala sefildir. Hala çok yoksuldur, hala çok cahildir. Ee, ok-, okumaları, yazmaları yoktur, papazları yoktur, şudur budur. Buna karşılık büyük bir çoğunluğu Ermenilerin şehre göçmüştür on dokuzuncu yüzyılda ve şehirde kayda değer bir başarı göstererek tüm Osmanlı toplumunun en okur yazar, en dünyaya açık, en iyi örgütlenmiş, en zengin toplumsal kesimi haline gelmişlerdir. Bu bir mucize, çok çarpıcı bir şey. Bunun nedeni nedir diye sordu bana İra. E, ayaküstü şu cevabı verdim. İki tane başlıca sebep görebiliyorum. Katolikler, ikincisi bedeli askeri. bin yedi yüz yılından itibaren, bin altı yüz doksan dokuzdan itibaren Fransa Devleti ve Fransa Devleti'nin her zaman müttefiki olan Vatikan muazzam bir çaba içine girdi. Ama tatlılıkla ama zorla Ermenileri Katolikleştirmek için ve papalığın, e, yörüngesine almak için. Bayağı sert bir mücadeleydi bu. Çok zaman zaman kanlı hale gelen bir mücadeleydi. Fakat daha önemlisi muazzam bir kültürel seferberliğe başladılar Katolik Ermeniler. Venedik'te üstlenmişlerdi. Papalığın direkt ve indirekt kontrolü altında. İlk matbaayı kurdular.
İbrahim Müteferrika'dan altı ay önce kurdular matbaayı. Ve burada bugün bile hayranlıkla bana şahsen parmak ısırttıran yüzlerce ve yüzlerce kitap ürettiler, yayın ürettiler, okul açtılar. Ermeni cemaati bunu kendisine yönelik büyük bir saldırı olarak gördü ve buna karşı kendini savunmak için o tarafta okul kurmak, yayın yapmak, kitap yazmak, bir entelektüel mücadeleye girmek mecburiyetini hissetti. Bu çok önemli bir faktördür. Bu faktörü göz ardı ederek on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı tarihi konusunda çok mantıklı şeyler söyleyemezsiniz. Katolik saldırısına, daha sonra Protestan saldırısına karşı Ermeni cemaati kendini e, yenileme mecburiyetini hissetti. İkinci faktörü ben ki daha da önemli bir faktördür. Asıl ekonomik faktör odur. Bunu ben size birkaç kez son haftalarda anlattım, hatırlatayım. bin sekiz yüz yirmi sekizden sonra Osmanlı Devleti kendi tarihinde ilk kez Avrupa'dan takliden zorunlu umumi askerlik hizmeti getirdi. Yani tüm erkek gençler belli süre devlet hizmetinde askerlik yapacaklar. Bu tarihte görülmemiş bir hadisedir. Kepazeliktir aslına bakarsanız. Zorbalığın gelmiş geçmiş en korkunç halidir. O çok kötü dediğiniz orta çağlarda, çok kötü berbat zannettiğiniz yeni çağlarda böyle bir şey ne Avrupa'da ne Osmanlı'da yoktu. Askerlik profesyonel bir meslekti. İsteyen buna girer bir şekilde. Gerekirse devlet zorla o mesleğe sokar, eğitir. Hayatın boyunca o mesleği yaparsın. otuz sene boyunca, kırk sene boyunca Yeniçeri olursun, maaşını alırsın, olur biter. Napolyon'dan itibaren yepyeni bir dünyaya giriyorsunuz. Kitlesel seferberlik, tüm erkeklerin belli istisnalarla askere alınması. Fakat İslam hukukunda, İslam ülkesinde gayrimüslimlerin silah taşıması, ata binmesi, emir vermesi yasak olduğundan, kabul edilemez bir şey olduğundan, e gayrimüslim imparatorluğun yüzde kırkı bulan gayrimüslim nüfusunu askerlikten muaf tuttular. Karşılığında da çökertici bir vergi getirdiler. Her erkek gayrimüslim Osmanlı tebaası doğduğu günden itibaren kırk kuruş mudur, altmış kuruş mudur nedir? Çok bayağı ciddi bir rakamı bedeli askeri olarak ödemek zorundaydı. Köylerde yaşayan ve büyük ölçüde para ekonomisinin dışında yaşayan büyük çoğunluk açısından bu bir yıkım idi. Altından kalkamayacakları bir yüktü. Bir felaketti. Çoğu bedeli askeriyi ödeyebilmek için ağalara, beylere ve tefecilere borçlandılar. Borçlarını ödeyemedikleri için bütün mallarını, mülklerini kaybettiler, topraklarını kaybettiler, özgürlüklerini kaybettiler, sefil oldular, mahvoldular. Ee, bedeli askeriden kurtulmak için bir kısmı Müslüman oldu. Yani askere gidelim daha iyi, yeter ki bu parayı ödemek zorunda kalmayayım diyerek. Fakat daha büyük çoğunluğu şunu yaptılar. Biz, biz yandık artık, bari çocuklarımız yanmasın diyerek çocuklarını para kazanacak işlere sevk ettiler. Şehre gönderdiler. Şehirde eğitim almalarını sağladılar. Ticaret mektebine gönderdiler. Okumalarını ve yazmalarını sağladılar. Ve böylece bir kuşak sonra, bin sekiz yüz otuzlardan başlıyor bu hadise, bin sekiz yüz altmışlara gelindiğinde şehirli Osmanlı Ermenileri toplumun en seçkin, en modern, en öncü sınıfı olmaya doğru hızla büyük bir atılım yapmışlardı. Bunu da hallettik mi? Bu konuyu da kapattık galiba. Başka. Şimdi dosyayı değiştir. Buraya gel. Ev kavramı, Kırklareli'nin adı.